O zaman başkanım benim en çok ilgilendiğim konulardan birine geleyim.
Evet.
Ee, yayınlarımızda da bunu anons ediyoruz.
Hı.
Geçtiğimiz sezon bir e, serzenişimiz vardı. Türkiye Futbol Federasyonu YouTube kanalı neden maçları yayınlamıyor dedik. Playoff'a yakın sezon sonuna doğru maçlar yayınlanmaya başladı. Önce birer maç ikincilikten ve üçüncülükten e, ardından artarak gitti.
Hı.
En azından ikincilik için sorayım. Sezonu kapattığımızda yayın açısından hem çok verimli yayınlar vardı hem de sayısı fazlaydı bu yayınların. Şimdi yeni sezon geldi, yeni bir yönetim, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi ve Mecnun Otyakmaz e, Sayın Vekil dedi ki Federasyon e, Başkan Vekili, alt liglerde problem var, problemi çözmeye alt liglerden başlayacağız dedi.
Evet.
Ve seçimi de ikincilik, üçüncülük kulüplerinin oylarıyla kazandıklarını herkes biliyor.
Evet.
Ama baktığımızda yayın konusu hak e, konusunda yedinci haftaya geldik, bitirdik, sekizinci haftaya geliyoruz.
Evet.
Hiç tatmin edici bir tablo yok. Yine maçlar yayınlanmıyor, çok önemli maçları biz izleyemiyoruz. Bununla ilgili sizin görüşünüz nedir? Federasyonun sunduğunuz doneler nedir?
Vallahi iki gün önce federasyonu aradım. Dedim ki bu söylemesi ayıp. Bu dedim maçları kim te- tercih ediyor dedim ya. Bu maçları kim tercih ediyor dedim ya. Dedim ki hiç dedim seyredilmeyecek maçları özellikle kim koyuyor dedim. Bunlara el attım. Ondan sonra üç üç yayınlanacak. Bundan sonra ikinci ligin maçlarını biz seçeceğiz gelecek haftadan itibaren. Yani böyle bir şey yok ki.
Kulüpler Birliği olarak.
Bu hafta Sarıyer'le Kastamonu'nun maçı var, T F F yayınlamıyor.
Çok güzel.
Batman'da çok güzel bir maç var, yayınlanmıyor. Orada bilmem ne var, yayınlanmıyor. Ya seyredilmeyecek maçları yayınlıyorlar. Bu tabii federasyonun değil de oradaki bir iki tane yayıncı kuruluştan ilgili. Ama ha şöyle bir şey olur. Rica eder Kastamonu. Der ki bu hafta ben yayınlayayım. Belki reklam gelirim var. O kendi aralarında. Ama yakında YouTube, o şeyi de söyleyeyim size. Yakında e, federasyonun YouTube'undan da yayınlanmayacak.
Evet.
Bütün maçlar Nesine T V'den yayınlanacak. Yani bundan, yani çok yakın zaman onun ayarlamasını yapıyorlar.
Ligin yeni sponsoru Nesine.
O orada orada daha fazla maç çıkacak. Nesine T V'de yayınlayacaklar.
Güzel bir haber başkanım bu. Ee, ligin isim sponsoru Nesine kendi kanalından, kendi platformundan bütün maçları yayınlayacak.
Evet. Evet.
Doğru mudur? Daha fazla maç diyelim en azından.
Evet, çünkü o gün Nesine, Nesine'nin, e, Nesine'nin e, e, şeyinde Nesine'nin tanıtımında zaten C E O'su açıklamıştı bunu.
Sitesinden.
Nesine T V'de yayınlayacağız. Onun hazırlıklarını yapıyorlar. O daha da profesyonel olacak tahmin ediyorum. Daha iyi bir şey olacak yani.
Bizim de isteğimiz bu yönde.
Daha da geniş maç yelpazesi olacak. Yani kesinlikle e, reyting alabilecek maçları yapsınlar ki o maçları insanlar seyretsinler ki futbola daha çok sevsinler. Futbolun naklen yayını ne içindir?
Aynen öyle.
Futbol, futbolu sevdirmek içindir. yüz kişiyle iki yüz kişiyle oynanan maçı seyrettirdiği zaman bir, bir faydası yok ki.